Herkese merhabalar. Bugün fotoğraf çerçevelerimizi tanıtmak istiyorum. Bunlar ahşap çerçevelerimiz. Gördüğünüz gibi arka kısımları da ahşap. Plexi camdır. Fıstık yeşili ve çağla yeşili olmak üzere iki renktir. Böyle ışıltılı aynalı cam modelimiz var. Arkası sert kartondan üretilmiştir. Metal çerçevemiz var. Bunların arkası kadife kaplıdır. Yine böyle beyaz metal üzerine gold ve gümüş desenli çerçevelerimiz var. Bunların da arka kısmı kadife kaplıdır. Bu üç grup böyle göstereyim. kırk beş T L, otuz beş T L, otuz T L ve yirmişer T L'dir.